Evet, Miami'den İstanbul'a Türk Hava Yolları'nın business ile uçuyoruz. Bugün size business lounge ve business class'taki hava yolculuğumuzu izleteceğiz, göstereceğiz. Hadi gelin bakalım, business seyahatimiz başlasın. Türk Hava Yolları Business Class yemek hizmetlerini değerlendiriyoruz. Türk Hava Yolları yeni bir girişimde bulundu. Ee, Anadolu'dan dünyaya yayılan ilk buğdaydan yapılan ekmek ikram etmeye başladılar. Sizin için bunu deneyeceğiz. Oldukça e, heyecan verici, sıcak getirdiler ekmeğimizi. Şöyle bir ekmeğimiz var. Ben sizden önce biraz yemiştim. Özel bir kesenin içerisinde geliyor. Ekmek için tereyağı servisleri var. Benim en çok sevdiğim şeylerden biridir. Biraz baharatlıyoruz ve sizin için tadına bakıyoruz.
Yemeğinizi de getirdim. İsterseniz tabağı biraz sonra yoksa şey, e, devam ediyor musunuz almaya?
Teşekkür ederim. Çok tavsiye ediyorum. Biraz daha devam edelim.
Tamam, o zaman kalsın.
Oldukça lezzetli.